Kişi istediği hayatı yaşadıktan sonra son anda iman edebilir mi?
Son anda iman etmek mümkün değildir. İman etmek inanmak değildir. Ben iman ettim demek iman değildir. Firavun son anda iman etti. Boğulurken ne dedi? Alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettim dedi. Allah ne dedi ona? Şimdi mi iman ediyorsun? Geçti dedi. Son anda iman etmek mümkün değil. Böyle bir şey yok. Allah son andaki ne imanı kabul eder, son andaki ne de tövbeyi kabul eder. İman Allah'ı sevmektir ve hayatı yaşarken Allah'a olan bu sevgisini ispatlamaktır. Ne kadar ispatlamaya çalıştınsa imanın o kadar artar. Ne kadar ispatlayamadın, o oran imanından da o kadar kaybediyorsun. Onun için son anda iman etmek mümkün değildir. Böyle bir şey söz konusu değildir. Hayatı yaşarken imanı iman edip imanı artırmak gerekiyor. Eğer son nefese geldiğimizde bu imanımız eğer kurtulacaksa, bu imanımız bizi kurtaracaksa, biz imanımızı kurtaracaksak, son nefeste Allah bizi cennetle müjdeler. Yok, bu iman bizi kurtaramıyorsa, biz bu imanı kurtaramıyorsak, bu durumda cehennemle müjdelenir, başımızdan kaynar su dökülür. Onun için eğer imanı kurtarıyorsak, kurtarabilecek vasıftaki bir imansa, imanla beraber diğer tarafa gitmiş oluruz. Eğer imanla beraber diğer tarafa gidemiyorsak, bu imanı kurtaramadık, kurtaramamışız demektir. Dolayısıyla cehenneme gider, ebediyen kalırız orada. Yani ya imanlı gideriz, ya imansız gideriz. Ya son nefeste cennetle müjdelenir ya da cehennemle müjdeleniriz. Yoksa son nefes geldiğinde ben iman ettim demek, Firavun'un imanı gibi olur. Allah bu böyle bir imanı kabul etmem dedi. Ayet-i kerimede öyle buyurdu. Son nefes, günah işte işte sonra son nefese geldiğinde ben tövbe ettim de. Allah bu tövbeyi kabul etmez. Aynı şekilde küfür içinde ol, ben iman ettim de. Bu imanı kabul etmez. İman ispat ister. Hayatımız boyunca bu imanı arttırmak için, kemale erdirmek için ibadet yapıyoruz, kulluk yapıyoruz, hayır yapıyoruz, güzellikler yapıyoruz. Bu imanı kemale erdirmek için. Yok, hayatı yaşarken yanlış yapalım, her gün biraz daha imanımızdan, o Allah'a olan yakınlığımızdan, sevgimizden kaybediyoruz, imanımızı kaybediyoruz. En sonunda Allah bir imtihana tabi tutar, bir de bakıyoruz ki küfre girdik, şirke girdik, Allah'a isyan ettik, imanı kaybettik. Son nefes çok şiddetli bir andır. Bütün hayatımız boyunca yaşadıklarım, yaşadığımız sıkıntının en büyüğünü yaşarız. Artık seni yaratan Rabbinle muhatap olma zamanıdır. En zor an, en şiddetli andır.
Böyle bir anda Resulullah Efendimiz buyurdu, şeytan gelir, sen eğer şu kelimeyi söylersen, Allah'ı inkar edersen, küfür bir kelime söylersen, seni bu halden kurtarırım der. Zaten iman zayıf olunca hemen söyler onu. Küfre gitti, kafir oldu. Öyle buyurdu, o ölenin siz Müslüman olduğunu, mümin olduğunu zannedersiniz. Hatta götürüp Müslümanların, müminlerin mezarlarına defnedersiniz ama o kafir olarak ölmüştür. Son nefeste imanı kurtarmamak, kurtaramamak böyledir. Ne buyurdu? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle de dirilirsiniz buyurdu. İmanlı yaşarsak iman ile ölür, imanla diriliriz. Yoksa böyle kendi bildiğimiz gibi yaşayalım, sonra mümin olarak ölelim. Böyle bir şey yok. Evet, iman hayatımız boyunca çoğaltmamız gereken, artırmamız gereken, kemale erdirmek için tavrımızı ortaya koymamız gereken e, nimettir, ikramdır, hakikattır. Yoksa onu kaybederiz. E, lafla istediğimiz kadar ben iman ettim diyelim. E, iman etmiş olmuyoruz. İman inanmak değildir. İman sevmektir. İman Allah'a abd olmaktır. Abd olmak, aşık olmaktır. Allah'ı canından çok sevmektir. Malından çok sevmektir. Eşinden, evladından çok sevmektir. Kaybetmeyi göze alamayacağı tek şeydir. Evet, iman, Allah'ı sevmek. Eğer biri gerçekten Allah'ı seviyorsa, bir zerre imanından kaybetmemek için her şeyini verir. Bir zerre imanını kaybetmektense her şeyi kaybetmeyi göze alır ama o bir zerre imanı kaybetmeyi göze almaz ve alamaz. Neden? Çünkü onu tatmıştır. Ama tatmayan öyle değildir. Mesela ben bir örnek vereyim. Diyelim ki şöyle bir şey, heykel dikseler, iblisin heykelini dik, dikseler, bu iblisin heykelidir deseler. Kim gelip ona secde ederse ona yüz milyar vereceğiz deseler ve önünde dursalar, her secde edene yüz milyar verseler, acaba ben müminim, ben Müslümanım diyen kaç kişi secde etmez? Acaba kaç tane ana baba evladına secde etme evladım der? Ne söyleyeceğini söyleyeyim. Önce ben alim, alimim diyenler secde eder, evlatlarına secde ettirir ve buna fetva verirler. Secde et sonra tövbe edersin derler. Ya da bu zamanda buna fetva vardır. Bunu yap sonra bununla hayır işlersin der deyip fetva verir. Evet. Herkes bir an için böyle düşünsün.
Böyle biri imanını kurtarabilir mi? Bunu düşünen, düşünebilecek biri imanını kurtarabilir mi? Asla. İmanı yok. Onun için. Ama biri Allah'ı seviyor ve Allah'a aşıksa Allah'tan başkasına secde etmez, başka bir şey için secde etmez. Sadece ben iman ettim demek, evet ne buyurdu ayet-i kerimede? Siz, biz iman ettik dedikten sonra sizin bu im- imanınızı imtihana sizi tabi tutmadan kabul edecek bizi mi zannettiniz? Sizi imtihana tabi tutacağız. Ne kadar imanın var göreyim. Ne kadar bu imanın için fedakarlık yapıyorsun göreyim. Allah'a olan sevgi ne kadardır görelim. Ne kadar teslimiyetin var görelim deyip o kulun imanını ona gösterir. Kul da imanın olup olmadığını anlar. Allah'ı seviyorum. Kaç paralık seviyorsun? Ne kadar seviyorsun?